Paranormalse kanalından hepinize merhaba dostlarım. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Birazdan dinleyeceğiniz hikayeyi sekiz sene önce yazdım. Ve şimdi Paranormalse kanalına göndermeye karar verdim. Teknoloji, para ve daha pek çok şeydeki tuhaflıkların nedeni bu yazarlığım da çok daha acemice ve çocukça. Birazdan okuyacağınız hikaye son derece vahşi ve kanlı bir hikayedir. Ve epey de uzundur. Ana karakter bayağı psikopattır. Cinlerle ilgili tabirler ve cin ırkları ile ilgili meseleler çok eski ve nadir bulunan Osmanlıca bir risaleden alıntıdır. İlk parçasını şimdi yolluyorum. Mehmet uzun yatağından gerine gerine kalktı. Güneşin ışıkları üzerine vururken gidip banyoya doğru yürüdü. Elini yüzünü yıkadı. Sıkkın görünüyordu. Çünkü sıkkındı. O okuldan diğer bütün çocuklardan daha fazla nefret ederdi. Sebebi dersleri değildi. İyi sayılabilecek notları bütün derslerden zorlanmadan alırdı. Nefreti öğretmenleri de değildi. O sadece insanlardan nefret ediyordu. Ve saatlerce bir şekilde onlarla iletişim kurmak ya da konuşmak zorunda kalacağı bir ortamda bulunmaktan kimseye güvenmezdi. Uzun süredir dolabında olan elbiselerini giyindi ve okul zamanı gelmişti. Okula yürümeye başladı. Sokakta pek çok kimse ona aşağıdan kafalarını çevirip dik dik bakıyor, bu durum onu inanılmaz rahatsız ediyordu. Sebebi ise Mehmet'in aynı soyadı gibi uzun olmasıydı. Çocuk bu yaşta bir seksen beşti ve o hep uzun olmuştu. Üstelik oldukça çirkin bir yüzü vardı. Bu özelliklerinden dolayı hep alaya alınmıştı. O da insanlara karşı kendini soyutlamayı tercih etmişti. Önceleri kimse onunla arkadaş olmadığı için yalnızdı. Ama ilkokul dörtten itibaren insanların onu sevmediği gerçeğini kabullendi ve üzüntüsü nefrete dönüştü. Şimdilerde ise lise ikiye gidiyordu. Okul yaz tatilinden sonra yeniden açılmıştı. Mehmet okula girdi.
Okul iki katlı bir binaydı. Soğuk, bakımsız, eski bir beton yığını. Sınıfta hiç şaşırtıcı olmayan bir şekilde ders yoktu. Hocalar gelip gidiyor, kimse ders anlatmıyordu. Sınıfın geri kalanı konuşup dururken Mehmet önce kitaplarını sıranın altından çıkarıp inceledi. Ardından yanında getirdiği kitabı okumaya çalıştı. Ses çok fazlaydı. Lüzumsuz sınıf çok ses çıkarıyordu. Teneffüs zili çalınca belki açıktır diye bilgisayar laboratuvarına yöneldi. Kapalıydı. Sınıfa döndüğünde bildik serseriler Yılmaz adındaki çocuğu itip kakıyor, hırpalıyor, alay ediyorlardı. Zavallı az miktarda zeka özürlüydü. Ailesi onu ondan daha kötü durumdaki insanlarla aynı okula gitmesini istememişlerdi ki haklıydılar. Çocuk aslında sadece biraz saftı. Çok ciddi bir şey yoktu. Ama sınıftakiler için bu zavallı hedef anlamına geliyordu. Çocuğu ağlatmışlardı. Mehmet'in gözleri Necmi'yi aradı. Bu kahrolası dünyadaki iki düzgün kişiden biri diye geçirdi içinden. Necmi Mehmet'in bu dünyada arkadaşım diyebileceği üç kişiden biriydi. İyi niyetli, iyi yürekli, doğruyu yanlıştan ayıran ve doğrunun yanında duran biri. Bu zavallı çocuğu pek çok kez bu canavarların elinden almıştı. Ve pek sorun yaşamamıştı. Çünkü herkesçe sevilirdi ve sınıfın Mehmet'ten sonra en güçlü kişisiydi. Ve dev ya da tipsiz değildi. Gayet yakışıklıydı. Yılmaz ağlarken Mehmet'in aklına kendi eski hali geldi. Mehmet hakaret ve dayaktan ancak cüssesini kullanmayı öğrenince kurtulmuştu. Ama bu zavallının bu şansı yoktu. İlk tekme Yılmaz'a savrulunca Mehmet dayakçıların elebaşısı olan Ali'ye "Artık durun!" diye bağırdı. Ali ve tayfasının yüzünde "Biz de bunu bekliyorduk" der gibi bir ifade belirdi. Mehmet'e hakaretler yağdırarak üstüne yürümeye başladılar. Sekiz kişiydiler. Bağırıyorlardı. "Sana ne oluyor deve? Sen kendini ne zannediyorsun?" İş kötüye gidiyordu. Bu tür bir durumun tek bir çıkış yolu vardı. Mehmet cüssesinden beklenmeyecek bir çeviklikle en arkada duran grubun en küçük ve güçsüz üyesi Deniz'e saldırdı. Arkadaşları ne oluyor bile demeden Deniz'i yere yıkıp tekmelemeye başladı. Tekmeyi üsturuplu atmayı akıl etmişti. Hep iz kalmayacak kaba etine vurdu.
Serseri çocuklar afallamış ve korkmuşlardı. Mehmet'e saldırıp arkadaşlarını kurtaramadılar. Bu kadardı cesaretleri. Geri çekildiklerini gören Mehmet çok acele etmeden korkmuş, düşmanın önünden yürüyerek ayrıldı. Yılmaz da sınıftan çıkmayı akıl etti. Öğle arası olan bu teneffüs bitmeden Mehmet yarın işe gelebilecek kötü sonu önlemeliydi. Hademe'nin eşyalarını koyduğu kulübeye yürüdü. Açıktı. İşte buna şans denir dedi içinden. Parmak uçlarını değdirmemeye özen göstererek tel kesme makinesini ve şeffaf bantı aldı. Gitti okulun hemen dışındaki bisiklet parkına kilitli bisikletlerden Ali'ninkini buldu. Çevrede ona bakan yoktu. Hemen fren telini kesti. Kesildiği anlaşmasın diye hafifçe bantladı. Hemen oradan ayrıldı. Döndüğünde Hademe kulübeyi kilitlemiş gidiyordu. Mehmet boyundan faydalanarak kulübenin üst kısmındaki minik pencereden bahçe makasını attı ve bantı da. Tabi parmak izi bırakmadığından emin oldu. Bu iş Mehmet'e göre Ali'nin ufak tefek yaralar alması ile sonuçlanacaktı. Ama yine de kötü bir şey olursa risk alamazdı. Yani yakalanmamalıydı. Bu yüzden hızla kantine girdi. Dikkat çekmeliydi. Bilerek yere düştü. Herkes ona bakıp gülüyor, bazıları ise alay ediyordu. O kadar yüksekten yeri mi göremedin deve gibi laflar havada uçuştu. Çok aldırmadı. Cebinden bir elli kuruş çıkarıp çay aldı. Oturdu, zil çaldığında sınıfa döndü. Ali ve arkadaşları ona pis pis bakıyordu. Muhtemelen bir yerde başka okullardan topladıkları arkadaşlarıyla Mehmet'i fena benzeteceklerdi. Teneffüste Mehmet sınıfta durdu. Düşünecek halde bile değildi. Sürekli sınıfta kitap okur gibi yaptı. Ancak kitabın okuduğu yerlerini okuyor gibi yapıyordu. Bunun sebebi hocaları ona ne okuyorsun, ne anlatıyor falan diye sorarlarsa cevap vermekti. Sonra ders başladı. Sonra bitti. Sonra yine başladı. Teneffüslerde ve boş derslerde kitap okumak Mehmet'in sık yaptığı bir şey olduğundan şaşılacak bir şey değildi. Yani kimse bir şeyden şüphelenmezdi. Okul çıkışında Ali'yi gördü. Öfkesini pedallardan çıkarmaya çalışırcasına pedal çeviriyordu. Mehmet durumu çok belli etmeden ama endişeyle izliyordu.
Ali hızla okulun önündeki sokaktan trafiğin olduğu yere caddeye gidiyordu. Durup beklemesi gerektiğini anımsayan Ali fren yaptı. Ama fren tutmuyordu. Araçların geçtiği caddeye daldı. Bir anda bidonu devirdi. Ancak savruldu. Karşı kaldırımlara düştüğünü Mehmet gördü. Ali bütün vücuduyla titriyordu. Korkudan felç olmuştu ve bacaklarını yoldan çekmeye çalışırken panikliyordu. Kalkamıyordu. Tüm bunlar birkaç saniye içinde olup biterken acı bir fren sesi duyuldu. Ali'nin bütün hayatı gözlerinin önünden geçti. Ah, ölüyorum, cehennemi boylayacağım diye içinden geçirirken bir el onu yakasından tutup kaldırıma çekti. Tam o saniyede eski bir minibüs fren yaparak bisikleti parça parça etti. Onu ölümden kurtaran Necmi'den başkası değildi. Sakin adımlarla Necmi okula doğru yürürken Ali'nin çevresini okuldan insanlar ve minibüsten inen insanlar sardı. Necmi bu durumdaki biri için üzgün görünüyordu. Mehmet gülerek, "Az önce okulun en büyük baş belasını, hayatını kurtardın. O yüzden mi bu kadar üzgünsün?" Mehmet'in soğuk ve yersiz esprisinin Necmi üzerinde bir etkisi olmadı. Ne kızdı ne de güldü. İnanılmaz bir özenle yaratılmış yüzü üzüntüyle kaplıydı. Kızların hayranı olduğu yeşil gözlerini Mehmet'e dikti. Necmi, sana sonra anlatırım. Ali bu durumda biri için hiç de alay edilemeyecek bir şey yapmış. Altını hem çiş hem katı pislikle doldurmuştu ve sinir krizi geçiriyordu. Mehmet ise bıyık altından gülüyordu. Çünkü deliller yok olurken hem ortada bir cinayet suçu kalkıyor hem de onu dövmek için sefer düzenleyecek kişiler artık liderlerini kaybediyordu. Ki bu Mehmet için her açıdan rahatlama demekti. Necmi Mehmet'in aklına geldi. İnanılmaz bir durumdu. Ve sonra belki dedi. Evet, Necmi resmen dağılmıştı. Mehmet şu okuldaki tek dostunu bu kadar üzen şey neyse yardımcı olmak istiyordu. Çünkü Necmi Mehmet'i hem katil olmaktan hem de bir ihtimal hapisten kurtarmıştı. Necmi'nin sıkıntısı büyüktü. Okula ilk gün gelmemesinin sebebi de buydu aslında. Bütün yaz üzüntü içerisindeydi. Tam üç ay boyunca hiçbir arkadaşıyla kendisini üzen meseleyi konuşmamıştı. Çünkü anlatmak istemiyordu. Bilinsin istemiyordu. Mehmet'in aksine Necmi'nin yığınla arkadaşı vardı. Tabii pek çok kız arkadaşı da. Mehmet'in kız arkadaşının olmadığını anlatmama gerek yok.
Necmi Mehmet'le çok sıkı fıkı değildi. Ama güvenebileceği biri lazımdı. Ona sırrını başkalarına anlatmayacak, hatta anlatamayacak biri. Necmi'nin çoğu arkadaşının aksine beyni olan biri. Necmi bunları düşüne düşüne yürürken Mehmet eve güvenle yürüyordu. Muhtemelen Ali o psikolojik şoku aylarca üzerinden atamazdı. Evine girdi. Bunu düşünürken karşısına beş katlı seksenlerden kalma apartman çıktı. Mehmet'in evi iki oda bir salondu. Salon oturma odası olarak kullanılırken odalardan geniş olanı ebeveyn yatak odası, küçüğü ise Mehmet'in odasıydı. Mehmet anahtarıyla dördüncü kattaki iki daireden kendi evinin kapısını açtı, içeri girdi. Yatak odasına gitti. Odası on altı yaşındaki bir delikanlı için çok temiz ve düzenliydi. Zaten odada fazla bir şey yoktu. Uzun boylu biri için özel alınmış uzun bir yatak, üstünde posterler, yapıştırılmamış temiz duvarlar ve normal bir masanın üstündeki eski ama iş gören bir bilgisayar. Yatağına uzandı. Mehmet mutluydu. Çünkü bugünü ucuz atlatmıştı. Ali bir pislikti. Onu öldürmek zerre kadar umrunda değildi. Ama o ölseydi ve polis bunu inceleseydi gününü görebilirdi. Bu arada Necmi de Mehmet'inkinden daha geniş ve yeni olan ama yine orta halli bir ailenin evi sayılabilecek tek katlı müstakil evinin pis olmayan hafif dağınık odasında oturup düşünüyordu. Mehmet'in aksine Necmi tek kardeş değildi. Planlama olmadan ortaya çıkmış olan altı yaşında bir kız kardeşi vardı. on yaşını hatırladı. Necmi hem hamile annesi hem babası sızlanıp durmuştu. Bu çocuk nasıl olur diye. Ama doğduktan sonra başta Necmi olmak üzere tüm herkes çok sevmişti Ece'yi. Ama bu yaz tatilinin başında kızcağıza bir şeyler olmuştu. Önce siyah bir dumandan sonra öcülerden bahsetmeye başladı. Ardından öcünün onu nasıl korkutup ne korkunç şeyler söylediğinden bahsetti. Ailesi ilk beş gün aldırmamış, onu teskin etmeye çalışmış ama en sonunda psikologlara götürmeye başlamıştı. Ama kız düzelmiyor. Sadece daha fazla içe kapanıyordu. En sonunda ilaç tedavisine bile başlanmıştı. Ki bu, bu yaşta bir çocuğu öldürmekten farksızdı. Kızcağız öcüyü görmeye devam ediyor. Ama kendi tabiriyle kafayı acıtan ilaçlardan daha fazla verdirmesinler diye bunu sadece abisine söyleyebiliyordu.
Necmi çıldırmak üzereydi. Kız kardeşi kahrolası ilaçlar yüzünden yiyip içemiyor, bu öcü denen hastalık yüzünden de uyuyamıyor, her gün eriyordu. Necmiye tüm yaz boyunca evden sadece psikolog, psikologlara götürülmek için çıkarılan kardeşini kimse görmeden gezdirmek için evden çıkaracaktı. Çocukcağız biraz güneş görse iyi olurdu. Mehmet'i aradı. Bunca kitap okumuştu. Belki kızın nesi vardır bilirdi. Mehmet bilgisayarı başındayken telefon gelince şaşırdı. Pek çalmazdı. Zaten içinde de az sayıda kişide numarası vardı. Açtı Necmi. Mehmet, seninle önemli bir şeyler konuşmam lazım. Yarın okulu kırıp benle su deposunun oradaki küçük parkta buluşur musun? Saat on birde. Bu durum Mehmet'i daha da şaşırttı. Necmi'yi iyi bir dost olarak görürdü. Ama Necmi'nin bir sürü arkadaşı vardı. Ve Mehmet o kadar yakın değildi. İçinden bisiklet olayını bilebilir mi diye geçirdi. Sonra hayır bilemez deyip kendini rahatlattıktan sonra tamam deyip kapattı. Herife borcum çok. Eğer gitmesem ne yapacağım? Belki eğlenceli olabilir diye geçirdi. Komşusunun Wi-Fi'sinden internete girmeye devam etti. Mehmet'in ailesi zengin değildi. Hatta fakir sayılırdı. O yüzden interneti çok usturuplu bir biçimde sınırsız interneti olan komşudan çalıyordu. O interneti kullanmazken download yapıyor, böylece filmlere ve eski bilgisayarlarında çalışan eski oyunlara para vermiyordu. Normal internet gezintisinde yine alt komşusunun fark etmeyeceği zamanlarda yapıyor, böylece şifresini bulduğu modemden iki yıldır kimsenin ruhu duymadan internete giriyordu. Ve bu iş için tek ihtiyacı on liralık bir wireless alıcısıydı. Ertesi gün genelde tenha ve yaşadıkları bölgeden uzak bölgede buluşacaklardı. Mehmet annesine, "Anne, bugün okulu kırıyorum" dedi. Annesi şaşkınlıkla "Peki" dedi. Mehmet okulu sevmemesine karşın neredeyse sadece kendisinin kullandığı kütüphanedeki bedava kitaplar ve bir gün düzgün bir üniversite kazanmayı umduğu için okulu neredeyse hiç aksatmazdı. Evden sivil kıyafetle çıktı. Parkta Necmi'yi gördü. Yanında felaket hasta görünen bir kız çocuk vardı. Yanlarına gitti. Aslında sevimli mi sevimli, neşeli mi neşeli olan Ece'den geriye yanakları sönmüş, derisi solmuş, korku dolu gözlerle bakan bir kız kalmıştı.
Mehmet Necmi'ye derdin nedir? Anlat bakalım, ne konuşacakmışsın? Yılların getirdiği yalnızlık sonucunda Mehmet her zaman hemen sadete gelmeyi seven bir adam olmuştu. Necmi, sana anlatacaklarımı kimseye anlatmamalısın diye söze başladı. Mehmet'in yüzünde acı bir gülümseme belirdi. Anlatacak kimsem olmadığını, okulda iki çift laf ettiğim tek kişinin sen olduğunu bilmiyorsun sanki. Allah bilir bu sır her neyse çok gizli olmalı o zaman. Necmi oturduğu bankta sanki bütün dünyanın sıkıntısı üstüne binmiş gibi bir iç geçirdi. Bu kızı görüyor musun? Mehmet kızcağızın bakış başını okşadı. Çok rahatsız olmuştu. Çünkü bu yaşta çocuklar onun cüssesinde birinden çok korkarlardı. Bu çocuk ondan hiç korkmuyordu. Bunun anlamı Mehmet'e göre bu çocukcağızın inanılmaz bir psikolojik bunalımda olmasıydı. Halbuki ilk gördüğünde sadece fiziki bir hastalıktan ağır hasta sanmıştı. Kıza döndü. Benden korkmadın mı? Ece abisine döndü. Necmi başını hafifçe sallayınca kız sen öcüden çok daha az korkutucusun dedi. Necmi, kız kardeşimin problemi ne olabilir? Belki sen bilirsin Mehmet. Mehmet biraz düşündü. Necmi'yi kolundan tuttu, birkaç adım kızdan uzaklaştılar. Mehmet'in öfkeyle parlayan gözleri ve sert bir sesle bu kızın nesi olduğunu bilmek için dahi olmaya gerek yok. Birisi kızı taciz etmiş. Necmi acı acı güldü. Çünkü ailesi ilk psikolog hiçbir şey yapamayınca Ece'yi İstanbul'a ikinci olarak ünlü bir psikoloğa götürüp bir saate yüzlerce lira vermişler. Ve o ünlü psikolog da aynı şeyi söylemişti. Bu kız tacize uğruyor. Sonra Ece daha bu yaşta fiziki ve cinsel taciz kontrolüne tabi tutulmuş, tacizin fiziki veya cinsel olmadığı ortaya çıkmıştı. Psikolojikti. Necmi aylardır psikolog psikolog gezdiler kardeşimi. Dediğin şeyin testini de yaptırdılar. Daha kötü oldu kız dedi. Bu esnada binlerce lirayı psikoloğa dökmek yerine Mehmet'e sormalıymışız dedi içinden. Mehmet Necmi'ye otur demiş. Bir çözüm düşünüyordu. Bir süre sonra aklıma bir şey geliyor. Ama birine sormalıyız önce.
Dedi. İki genç önde, küçük kız arkada yürümeye başladılar. Mehmet'in dostum diyebileceği ikinci kişinin yanına gidiyorlardı. Halis'in yanına. Halis, Necmi'nin koruması altında ilköğretimi bitirmiş biriydi. İlköğretim sekizde Mehmet'le aynı okula gelmişti. Ve ağır bir saldırıya uğramıştı. Çünkü çok çalışkan ve zekiydi. Aynı zamanda ufak sayılırdı. O yüzden ne kadar tembel serseri varsa kafayı ona takmışlardı. Ta ki çok sayıda dayaktan Mehmet'in onu açıkça korumaya başlayıp kurtarmasına kadar. Kimse şimdi olduğu gibi eskiden de Mehmet'le kavga etmek istemezdi. Hem güçlü hem pis nasıl olunur rakiplerine gösterir, onları adi numaralarla yıkıp sonra da pek iz kalmayacak şekilde döverdi. Kötü yıllar geçti. Halis ise ilk öğretimin son sınıflarında yaşadıklarından sonra dedesinin sahafında çalışmaya başladı. Okulu ise açıktan okuyordu. Böylece liseyi başı sıkışmadan okuyabiliyordu. Hatta Mehmet kimsenin onu rahatsız etmeyeceğine, insanların üniversitede birbirlerine eziyet etmediğine ikna edene kadar üniversiteyi bile açıktan okumayı düşünüyordu. Mehmet ona şöyle demişti. Kardeş, sence boş kafalı tipler üniversiteyi kazanabilir mi? Halis'in cevabı hayır oldu. Tabii özel üniversiteler hariç. Mehmet de ona o zaman özel üniversiteye gitmezsin sen de dedi. Ve Halis'i böylece ikna etti. Küçük kız abisinin eline sarılmış hafif serin havada gülümseyerek yürüyordu. Bütün yazı evde geçirmiş olduğundan bu ona ilaç gibi gelmişti. O dar ve eski sokaklardan yürürken Mehmet ile Necmi ise konuşuyordu. Ece'nin duymaması için fısıldayarak. Necmi, Mehmet kız kardeşimin nesi var? Mehmet biraz düşündü. Bir şeylerden şüpheleniyorum ama Halis'le konuşana kadar emin olamam. Böylece kağıt kokan eski sahafa vardılar. İçeride Mehmet ve Necmi'nin yaşıtı bir genç vardı. Eski bir el yazmasını yapıştırıyordu. Halis gülümsedi. Halis Mehmet'le sadece korunmak için dost olmuştu. Mehmet ise onun kitaplara ulaşabildiğini öğrenince onu korumuştu. Tam bir çıkar ilişkisi. Ama yine de dost denecek kadar birbirlerini severlerdi. Ve hala araları iyiydi. Hoş geldin Mehmet. Önce bir müşteriyle ilgileneyim.
Necmi şaşırmadı. Ben Mehmet'leyim dedi. Ama bunu duyan Halis çok şaşırdı. Nedeni malum. Buyurun, ne arıyordunuz? Mehmet kısaca kızın gördüğü öcüyü anlattı. Sence cinler musallat mı oldu kıza? Necmi inanamayan gözlerle ne yani? Kız kardeşime bunu bir masal karakteri mi yapıyor? Bu sefer şaşırma sırası Halis'teydi. Ne yani? Bu kızcağızı bir kez bile bir hocaya götürmediniz mi? Necmi öfkelenmişti. Ne yani? Bir dolandırıcıya para mı kaptıralım? Mehmet ne Necmi'nin Ramazan'da oruç tutmayacak, bayram namazına bile gitmeyecek kadar dinden uzak bir tip olduğunu biliyordu. Çünkü ailesi böyleydi. Ama pratikte Necmi'nin dinsiz olması onun Mehmet'in tanıdığı en iyi insanlardan biri olmasını etkilemiyordu. Mehmet, her şeyi denememişsiniz. Gidip bir de hoca ile görüşsen zarar görmezsin. Hem hoca dediğimiz adam şu elli metre ötedeki caminin imamı. Necmi biraz düşündü. Ümitsiz bir deneme mi yoksa hiçbir şey yapmadan göz göre göre kız kardeşimin eriyerek ölmesine izin vermek mi? İçinden milyonda bir ihtimal dahi olsa deneyeceğim dedi. Ve Mehmet'e dönüp hadi gidelim dedi. Mehmet hiç dindar değildi. Halis de öyle. Sadece bayram namazına gidip aileleri ve toplum yaptığı için Ramazan orucunu tutarlardı. Ama hem çok okudukları hem de Necmi'nin aksine din dersine girdikleri için herkes kadar hatta daha fazla dinden anlarlardı. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.